Benim çocuk o zaman şimdi.
Ama önce özgür olun.
Özgürlükle ilgili bir sıkıntımız var mı bunlarda?
Hayır.
Bak açığımız, kapalımız, uzunumuz, kısamız beraberiz.
Ben bakın, bakın.
Çok mutluyuz. Ben mutluyum.
Beyefendi, affınıza sığınıyorum. Ben kapalı bir annenin kızıyım.
Nasıl konuşamıyorsunuz? İnsaf edin. Abla konuşuyor dinliyoruz, siz dinlemiyorsunuz. Biz konuşuyoruz gene.
Ben kapalı bir ailenin kızıyım. Bütün kapalı kardeşlerim de başımın üstünde yeri var.
Eyvallah, öyle olması lazım.
Ama siyasi olgu olarak kullanılması beni rahatsız.
Peki onlar çok Türkiye geçti artık bunları. Artık bunlar değil, o bitti.
Geçmedi, hala dinliyorum.
Mecliste var, sokakta var, bunlar geçti artık.
Hala dinliyorum. Gönlüm ister ki size inanabileyim.
Bu ülkenin özgürlüğü için biz buradayız.
İnşallah.
Bu ülkenin demokrasisi için biz buradayız.
İnşallah. İnşallah.
Son
İnşallah.
12 yıl yaptığımız ortada. Halkımız devam derse baş tacı.
İnşallah. Ben emekliyim.
Hayır yine baş tacı.
Bana hiçbir şey yapmadı 12 yıldır.
Evet, 12 yılda bize hiçbir şey
Siz mi kabul etmiyorsunuz ama?
Çiçeğinizi kabul edeceğim.
yapmadınız yani. Biz emekliler, biz emekliler 12 yılda aldığımız 40 lira zam.
Bunu bakın. Bir izin ver. Çiçeğinizi bir koşulla kabul ediyorum. Portekiz'deki karanfil devriminin öncüsü olarak.
Sizin gözünüz yeter. Nasıl bir şey olmamış ya? Yapmayın Allah aşkına.
Hayır, hayır.
<laughs> Kolay gelsin. İyi günler diliyoruz. Siz Çanakkale misiniz?
Ben İstanbulluyum ama 9 yıldır tercihten Çanakkale'liyim.
Hayır.
Doğanlar kaderden Çanakkale'liyim.
Buradaysanız şunu diyorum.
Buradayım.
Bir daha dolaşan niye geleyim?
Yerlisiyim.
Buradaysanız demek istiyorum yani.
Yerlisiyim. Artık yerlisiyim.
Nasıl 9 sene yerlisi olursunuz? Bravo diyeyim, eyvallah da.
Çanakkale'de doğanlar kaderden Çanakkale'li.
<laughs> İyi hadi bakalım.
Ben tercihten Çanakkale'liyim.
Size selam verdik mi arkadaşlar? Merhabalar.